Geçen seferki köpekler caminin duvarında hazır. Bu hayvanları sevmiyor. Hayvanları sevmiyor. Polise, savcıya vereceğiz. Boruya, kutuya, Karacaahmet. Bu hayvanları sevmiyor. Cami sakinleri, Müslüman köpekler. Gözlerin dehşetle bakacağı bir güne erteliyor. Hoş gör ki hoş görülesin. Bunları hoş gör. Hoş, hoş görüyoruz. Kaplarını buraya koyuyoruz. Borunun yerine. Bu hayvanları sevmiyor. Polise, savcıya vereceğim. Ceylan mı parçalamışlar? Umurumuzda değil. Onlar hayvan değil. Bunlar hayvan. Tam tersi. Bunlar yaratılmış insan eliyle. Eskiden pazar yolu bok şaşmazdı videolarımda. Bunlardan artık sıçmıyorlar ya, hoş gör. Allah'ın sessiz kulu. Cami sakini. Sinek. Sinekleri hoş gör. Her türlü hastalığın failleri. Dünyanın bir numaralı katili. Artık sinek yok ya. Ey, önümden kara kediye geçti. Aa, yalan. Tesadüfen. Cenazemiz var, biraz lokma yiyelim.